Arkadaşlar merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere vlog çekeceğiz. Cumartesi günündeyiz. Yukarıda ayırdığımız hayvanlar var. Normalde yazın meraya çıkanlar. Kışın yukarıya alıyoruz beslemek için. Onlardan birkaçını kurbana ayırdık. Yani kurban olacakları. Olmayacakları da şimdi aşağı indiriyoruz. Size bir günümüzü özetleyelim istedik bir videomuzda da. Şimdi onunla başlıyoruz. Aşağıdaki yerimize geldik. Hayvanları çevirdiğimiz alana koyacağız. Geceleri burada duruyorlar. Gündüzleri yayılıyorlar. Öğlen sıcaklarında da ağaçların altına alıyorlar çalışan arkadaşlarımız. Burada da koyunlarımız mevcut. Koyunlarımız Merinos'ta kıvırcık kırması. Yaklaşık yüz yüz kırk adet koyun. Kuzu karışık iki yüz seksen iki yüz doksan tane. Arkadaşlar bunlar da koyunlarımız seksen iki yüz doksan tane koyun kuzu karışıklar, merinoslar. Çok ufakları çıkarmıyoruz. Büyükler anneyle beraber çıkıyor. Bunların zaten iç dış parazitlerini de yaptık, aşılarını da yaptık. Sıkıntısız bir şekilde meralara salabiliyoruz artık. Bugün aslında koyunlarımızı kırkacaktık. Ama bir elektrik arızası yaşadığımız için yarına aksadı. İnşallah onun da güzel videosunu yarın çekip sizlerle buluşturacağız. Kuzularımız ortalama Ocak ayında gibi doğmaya başladı. İşte şu anda yaklaşık bir dört aylıklar ama bu sene nedense sona doğru biraz fazla kaldı. Tekleme kuzumuz çok oldu yani. Sürü içerisinde bazı hayvanlarda topallık var. Mekanın giriş önünde su topladı. Islak oldu şimdi burada. Hala annesini emen bir kuzumuz var. Mekanın su topladı çamur olduğu için bu aralıklı yağan yağışlardan dolayı hayvanların altını ne kadar kuru tutmaya çalışsak da o ıslak hayvanlarda topallığa neden oldu bazılarında. Onların tedavisi devam ediyor zaten.
Burada da geçenki videoda bahsettiğimiz ikiz doğuran koyunumuz ve ikiz kuzuları. Burada da aşılamalarına geçmediğimiz son tekleme doğan kuzularımız var. Normalde bu bölüm doğum için teker teker ayrılıyordu paletlerle beraber. Doğumlarımız artık bittiği için paletleri kaldırıp tamamen kuzu için bölme yaptık. Bu bölümde e, koyunlarla kuzularımızı ayırdığımız, sadece kuzuların geçebildiği bir bölmemiz var. Bu bölmeden kuzular geçiyor. Akşamları da geçiyor dedik. Şu an bir koyunun da geçtiğini gördük. Akşamları da koyun geçiyor. Şey, kuzu karşı tarafa geçip annesini emip buralara gelip bu yemliklerden yemlerini yiyebiliyorlar. Hayvanlarımızı beslemeye devam ediyoruz. Annelerini em-, emdikten sonra ek gıdaya da geçiyorlar. Buradaki hayvanlarımızdan da bunları görebiliriz. Bu halleri ne kadar kaba dursa da ilk doğdukları halleri gerçekten çok sevimli. Şimdi koyunlarımız sakızla, şey, sakız diyorum, kıvırcıkla merinos, melezi var. Senede bir kere kuzu alıyoruz. Sünger uygulaması veya implant uygulaması yapmıyoruz. Koyunu yormamak için. Bu bölgede de koyunlarımızın çadırdan açtığımız bir kapı sayesinde dışarıda kalmasını sağlıyoruz. Çünkü bu sıcak havalarda çadırın içi ne kadar havalandırma camları açsak da e, içerideki hava bazen çok yoğun olabiliyor. Bu da koyunlarımıza ve kuzularda akciğer rahatsızlıklarına neden olabiliyor. O yüzden bizler e, bu şekilde bir çözüm bulduk, bir açıklık yaptık. Bundan dolayı işte hayvanlarımız gece yatarken de dışarıda kalabilmesi için.
Biz hayvanlarımıza senede en az üç kere paraziter tedavi uyguluyoruz. İç parazit ve dış parazit olarak iç parazitlerde e, sıvı bir iç parazit kullanıyoruz. Dış parazitlerde normal deri altı iğneler. İlaç ismi vermiyoruz ki yani bir reklam tarzı bir şeyimiz olmasın diye. Bu uygulamalardan sonra biz hayvanlarımızda hiçbir şekilde e, ne bir akciğer kurtlarından ne karaciğer kurtlarından kaynaklı bir rahatsızlık görmüyoruz. Bunları da diğer arkadaşlara da tavsiye ediyoruz. Yani hiç yapamıyorlarsa en azından senede ilk kere bu paraziter tedavilerini yapmalarını öneriyoruz ve aşılamalara, aşılamalara dikkat etmeleri gerekiyor. Bu aşılamalar da e, iki haftalıktan sonra kuzularımıza başlıyoruz. Bu dokuzlu karma dediğimiz e, aşılardan. Bu aşılamalarla beraber kuzularımızı aşıladığımız zaman hayvanlarımıza e, daha sağlıklı bir yaşam süreci geçirmelerini sağlıyoruz. Kuzularda bu aşıyı e, ikinci bir tekrarını da yapıyoruz yirmi bir gün sonra. Bu ikinci tekrar yaptık ona bu hayvanlarımızı dışarı çıkartıyoruz. E, yani bu halk arasında da söylenen sep, e, mera zehirlenmesi dediğimiz olay gerçekleşmesin diye. E, çoğu insanlar bu şekildeki sıkıntılardan dolayı kuzular döneminde ölüm görüyorlar. Bunların olmaması için de en önemli olan şeylerden bir tanesi de aşılamadır. Bu aşılamalardan hiçbir şekilde vazgeçmeyeceğiz. Biz hayvanlarımızı daha önce de söylediğim gibi bir kere kuzulatıyoruz. Yani senede bir yavru alıyoruz. Hedefimiz de bu şekilde. Çünkü hedefimiz ne koyunu yormak ne de e, kuzularda çelimsiz kuzu yetiştirmek. E, biz kuzulardan da kendimizi ayırmasını şu şekilde yapıyoruz. E, genellikle bu yüzde on diliminde olur. E, hayvanlarımızın sürümüzdeki yüzde onuna bakarız, e, eleriz, kötü olanları çıkartırız. Elimizden çıkarttıktan sonra aşağıda kalan dişilerden, erkeklerden hiçbir şekilde bir ayırma yapmıyoruz. Aşağıda kalan dişilerden e, gene bir yüzde onluk dilimi dolduracak şekilde damızlık seçiyoruz ve sürümüze katıyoruz. Erkekleri neden ayırmıyoruz? Erkeklerde e, gen yatkınlığı olup yavrularda bir eklem rahatsızlığı veya sıkıntıları olmasın diye. E, ahırımızın içini göstereyim size. Bu giriş bölümünden sonra bir palet sistemi başlıyor. Buradan gözükmüyor. İçeride zaten bir kuzular çekerkenki videoda dikkat ederseniz yerleri göreceksinizdir. Palet sistemi yaptık. Hayvanlarımızın altı kuru kalması için e, çalışanlarımız bunları gün içerisinde süpürüyor, temizliyor ve üstlerine bir, bir nebze de olsa gene bir talaş döküyoruz. Bu şekilde e, hayvanların altını kuru tuttuktan sonra, parazitler tedavileri ve aşılarını yaptıktan sonra hiçbir sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Tabii gene kayıplarınız olacaktır. Bu kaybı ne kadar minimize edebilirsek bizim için önemli olan odur.
Normalde kırkım için bir ekip gelecekti ama bir anlaşmazlık yaşadık. Ekip gelmedi. Ee, ma-, kötü ma-, e, kötü komşu insanı mal sahibi yaparmış gibi düşünüyoruz. Biz de arkadaşlara sinirlenip bir makine aldık. Bakalım ilk defa kendimiz Heiniger üç yüz yirmi volt makine aldık. Onunla kendimiz deneyeceğiz. Yapabilecek miyiz göreceğiz. Muhtemelen yaparız da bir günde bitiremeyiz gibi gözüküyor. Yarın hem koyunu kırkarken hem de iç parazit sıvılarını içirip enjeksiyonlarını yapacağız. Deri altı. Hayvanlarımız o şekilde bu seneki sezonumuza hazırlıyor. Hazırlayacağız. Zaten daha önce de dokuzlu karmalarını yapmıştık. Dokuzlu karmalarını da yaptık. Bu sene Allah izin verirse sıkıntısız bir şekilde süreci tamamlayacağız gibi gözüküyor. Paşaları kırptıktan sonra da kendileri rahat edecektir. Daha da rahatlayacaktır. Genelde biz koçu Ağustos gibi katıyoruz. Ağustos'tan önce katmamaya çalışıyoruz. Koyunun dinlenmesi için. Koyun dışarıda otlar, içeri gelir. Gene az da olsa yemini verir. Ki yemsiz kalmasınlar diye. Böyle ilk dönemlerde gene yemlemeye devam ediyoruz. Çünkü dışarıdaki otun ıslak olmasından dolayı. Bir tane firarimiz var. Arkada da bu seneki yavrularımız var. Size onları göstereyim. Onları normalde yukarıdalardı. Aşağı getirdiler. Koyunlara sahip çıksınlar diye. Bir tanesi burada. Bunlar bizim yavrularımız. Ne oldu? Bir tanesi de firari orada. Koyunu kolluyor. Ne oldu paşa? Ne oldu? Ne oldu? Dolandı mı? Gel. Gel açalım seni. Gel. Gel buraya. Gel. Gel buraya. Gel buraya gel. Gel gel gel. Gelsen açacaksın kendini gel. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz buraya kadar olsun. Daha sonra yenileriyle aramıza katılırız. Ha, burada da atımız var. As. Ası gün içerisinde bağlıyoruz. Bunu çobanımız kullanıyor. Üstüne biniyor. As. As.
Aslında bizim emektarımız ya. Emektar derken daha iki yaşında olmadı. Babamın kankası. Az. Az. Şşş. Boyunu posunu göster ya. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere bir sonraki videomuzda. Kendinize iyi bakın.